Herkese merhabalar. Simurg Astrid'in YouTube kanalına hepiniz hoş geldiniz arkadaşlar. Ay çok hastayım. Ay kışın olmadım böyle grip. Yaz gribi. <clears throat> Hani Allah düşmanıma dahi vermesin ama <clears throat> yine de dayanamadım böyle güzel bir atmosfer eşliğinde size bakın kuşların cıvıltısıyla eril dişil konuşturması yapacağız arkadaşlar. İlk önce eril kimdir, dişil kimdir dersek, eriller daha böyle kavgacı, hırslı, egemendir. Dişiler daha naiftir, daha duygusaldır, daha alıngandır. İlla kadının dişil ya da erkeğin eril olması gerekmiyor. İlişkilerde de bazen roller değişiyor. Örneğin benim karakterim eril bir karakterdir. Ama her zaman biz kadınlara deriz ki dişilliğinizi, dişil karakterinizi arttırın ki <clears throat> hani çatışmayın. İkiniz de eril olabilirsiniz, ikiniz de dişil olabilirsiniz aklınızdaki kişiyle. Artık siz böyle ilişkinize göre yol alın ya da simurg yani eril dişil uğraşamam diyorsanız bakın benim dişil kartım, vinçlerimiz dişildir. Modern tarotumuzda nedir? Erildir genelde. İşte konuşmayı kendinize de algılayabilirsiniz. Benim için dişil bu, eril bu ama ay ben o işlerden uğraşamam, yapamam diyorsan birini kendine al, diğerini onun adına al. Şimdi konsantre ol. Ya da ben karakterimi biliyorum, onun karakterini biliyorum. İkimiz de eril diyorsan, ikiniz de erilseniz lütfen kendinizi dişil alın. İkiniz de dişilseniz yine kendinizi dişil alın. <clears throat> Onu eril yapın. Ya da ben anlamam diyorsanız birinizi kendi adınız, birinizi de onun adını tutun. Şimdi ne yapacağız? Bir güzel bunları konuşturacağız. <laughs> Hadi bakalım. Herkes ben kararken ilk önce abone olsun, videoyu beğensin ve yorumlara onun baş harfi kalp yap, kendi baş harfine de mühürle. Bak ne çıktığını bilmiyorum. İlişki durumunda önemli değil. Bura eril ne demek ister? Burada da dişil ne demek ister? Haydi bakalım. Şimdi niyet alıyorum. Zamansız zamana niyet aldım. Yani sen bu videoyu ne zaman izlersen, abone olduysan, beğendiysen, yorum attıysan, yani benimle aynı frekanstaysan, şu kuşun sesiyle birlikte bu video onlar için geçerlidir. Yani benimle aynı yoldaş olanlar, ruhtaş olanlar için geçerlidir. Hadi bakalım.
Şimdi niyet alıyorum. Eril dişile ne söylemek ister? Dişil erile ne söylemek ister? Kartlarımızı en doğru bir şekilde yol göster, ışık ol. Aldım, kabul ettim. Bakın ilk açık kartımda eril demek istiyor ki seninle ciddi adımlar atmak istiyorum. Eril, eğer ilişki durumunuz ne olursa olsun sizinle ciddi adımlar atmak isterken sizler de dişilerim diyor ki ben korkuyorum, korktuğum için her şeyden kaçıyorum. Peki eril başka ne söylemek ister dişiline? Diyor ki artık seninle olmak için herkesle savaşırım diyor. Peki dişil ne demek ister? Artık erillerini savaşma gücüne kavuşmuş. Dişil de diyor ki bir dilek hakkım olsaydı onu senden yana kullanırdım. Bu bende hiç değişmeyecek diyor. Çok güzel. Son başka ne demek istiyorsun eril? Bilinçaltında seni çok arzuluyorum. Bakın bu eriller ilişkiniz eksi ise erilinizi artık sizi özlediğini, sizin için herkesle savaşacağını ve gelirse de ciddi adımlar atacağını. Ama Simurg bizim bir ilişki var ya da işte bir şeyler başlıyor diyorsan seninle ciddi adımlara doğru giden bir erilim var. Dişi ne demek istiyor? Onu da soralım bakalım. Duygularımdan emin değilim. Yani bu sefer benim dişillerim kaçak. <laughs> Çünkü ben bir şey söyleyeyim mi? Sizler belki çok mücadele etmişsinizdir. Ama artık böyle yorulmuşsunuzdur. O esnada da erilleriniz demişlerdir ki artık seni özlüyorum, arzuluyorum diyordur. Ya da dediğim gibi bir tarafınızı ne alıyorsunuz? Bu eril aldıklarınız ya da sen kendini seçtiysen bu senin için. Zamansız zamana niyet alıyorum. Erillerin enerjileri, duygu, düşünceleri, planları ve yakın olası gelecekte neler olacak, neler demek ister dişillere. Dişillerin erillere karşı enerjileri, <clears throat> duyguları, düşünceleri, planları ne? Yakın olası gelecekte neler olacak, neler olmasını istiyor, ne söylemek istiyor bakalım.
Eril'e soruyorum dişiline karşı <clears throat> ya da tuttuğunuz her neyse, bakın fark etmiyor. Sen bunu kendin almışsındır, öbürünü kendisine almıştır, fark etmiyor. Senin niyeti aldığın yer önemli. Ya da Simurg biz tam tersiz diyorsan öyle niyet al. Enerjini dişile karşı diyor ki ben seninle her şey için savaşırım diyor. Bir mücadeleye gireceğim diyor. Adımlarımı gümbür gümbür atacağım diyor. Biraz öfkeli ama biraz dik bu. Ve diyor senin o naifliğini özlüyorum diyor. Bak senin o dişilliğini, enerjini bak diyor ki Eril, senin öyle bir enerjin vardı ki sen bana şifa veriyordun. Evet ben öfkeli davrandım, dik davrandım diyor. Ama şimdi artık mücadele etmek istiyorum diyor enerji olarak. <clears throat> Burç olarak bakmayacağım. Haberiniz olsun. Ama şöyle söyleyeyim, sizin eriliniz çok dik, çok öfkeli, çok böyle hırslı bir insan. Siz de tam tersi enerjinizle onu o kadar yumuşatıyormuşsunuz ki bu enerjileri de özlüyor. Peki dişilin enerjisini erile karşı diyor ki sen diyor evet adımını at, artık kavgalar etmek istemiyorum, tartışmalar istemiyorum. Ben senin mücadeleni istiyorum. Bak ikinizde de enerji olarak hırslanmışsınız, öfkelenmişsiniz ama ikinizde de adım atma enerjileri var. Ve sen bu tartışmaların artık olmasını istemiyorsun diyorsun ki Eril'e. Artık ben tartışmak istemiyorum. Yeni bir sayfa açmak istiyorum. Eril de diyor ki evet ben de yeni sayfa açmak istiyorum ama sen biraz yumuşak ol. Biraz duygusal ol diyor. Peki Eril dişine karşı düşüncelerinde ne söylemek istersin? Aklım kafam benim çok karıştı diyor. Özür diliyor önce. Evet haksızlık yaptım, adil davranmadım. Artık bu kafa karışıklığından çıkacağım. Adil davranacağım diyor. Ama diyor bir türlü de geçmişte yaşananlardan kurtulamıyorum diyor. Bu bir haksızlık yaptığını düşünüyor sana karşı ya da Eril diyor ki evet sana haksızlık yaptım, benim kafam karıştı, adaletsiz davrandım ama sen de diyorsun ki işte sen de geçmişe sakın yüz vurma diyor sana, geçmişi de çok deşme diyor. Peki bana söyle dişil, Eril ne söylemek istersin? Ben seninle evlenmek istiyorum. <laughs> Ben seninle barışmak, işi bir arada olmak istiyorum. Sanki burası Eril'in demesi gereken yerleri sanki böyle karışmış gibi oldu ama. Evet seninle güçlenmek, evlenmek, işte mutlu olmak istiyorum. Sanki bu tarafı kim aklındaki kişi aldıysa çok şanslı bu taraf battı. Peki Eril Ya dişiler evlenelim diyor artık ya. Tamam mı? Ya da sen burayı artık o aklındaki kişiyi aldıysan bura o tarafı. <laughs> Ama bu taraf diyor ki aklım karışık, duygularım karışık, geçmişten çıkamıyorum. Peki Eril, duyguların ne dişiline karşı? Ya aklım kafam çok karışık. Kim karıştırdı seni bu kadar? Ve adımlarım o kadar yavaş atıyorum ki ciddi atacağım ama çok karışığım diyor. Ve diyor bekliyorum diyor. Ay bunun beklediği ne böyle? Allah Allah. Bu tembel eril. Dişil pişmanım diyor. Geceleri uyuyamıyorum duygusal olarak diyor. Sana diyor haberler vermek istiyorum diyor. Ama diyor senin diyor otoritenden, kızgınlığından çekiniyorum diyor. Sen evlenmek istiyorsun dişil. Evet, pişman olduğunda bir şeyler yapmışsın. Ve bence erilin dişilin aramasını bekliyor. Ya da hep dişilden bir şey bekliyor. Artık dişilin işler yapmasını gerektirdiğini, kendisinin maddi manevi sıkıntıda olduğunu ve dişilden beklediğini. İşte ve dişil diyor ki pişman ol diyor. Aa, bence bu pişman eril de burnundan kıl aldırmıyor. Hadi bakalım. Eril dişile karşı planın ne? Ay plan. I love you baby. Diyor ki planım. Ben onunla barışacağım. Ben işte ilişkiniz varsa ben bu durumlardan çıkacağım. Enerjiden, duygudan, düşüncelerimi toparlayacağım. Tekrar etkileşim olacak. Tekrar adalet, alma verme dengesini kuracağım. Yarım bıraktığım ne varsa, bak yarım bıraktığım ne varsa geri döneceğim. Yarım bıraktığım her şeyi toparlayacağım diyor. Yeni bir sayfa açacağım diyor. Aferin erilimize. Ne zaman simurg dediğinizi duyar gibiyim. Ne zaman bu benim erilim böyle yapacak diyorsan. 3 gün, 3 hafta, 3 ay. Peki dişilin planı ne? Dişil de gömmesin şimdi. Ben diyor çok acılar çektim diyor. Maddi manevi beni diyor öldürdün, bitirdin diyor. Artık diyor adaletin olmasını, ah ahların da tutmuş buna. Adaletin, dengenin gelmesini istiyorum diyor. Ama diyor seni de seviyorum diyor. Ay yerim ikinizi de ben. Planlar çok güzel. Evet, planlarınız çok güzel. Peki yakın olası gelecekte eril ne diyecek? Evet, biz seninle bir tartışma yaşayacağız.
Ama sevgim artıyor. Ben seninle ne kadar da tartışsam, kavga etsem de ben bir çıkış yol bulacağım bu durumlardan çıkmak için. Bak ilişkin belki kötü olabilir, belki evlilik isteyebilirsin, belki aileler isteyemeyebilir. Belki maddi manevi zorluklarınız olabilir ama sevgi konusunda bir çıkış yolu alacağım ve ben seninle birleşeceğim. Ben sana kavuşacağım. Ben seninle ciddi adımlarımı atacağım. Biraz şüphelerin, kuşkuların da olsa bana kızma, öfkelenme, biraz aile engelimiz de var diyor. Ama her şey inat, savaşacağım diyor. Bir son bir kart daha seçeyim. Sonunuz ne? Sona bakar mısınız? Her türlü. Barışmak istiyorsan barışacaksın, evlenmek istiyorsan evleneceksin. Flörtün bir üst tura çıkmasını istiyorsan, yani flörtlükten sevgiliye geçmek istiyorsan geçeceğim. Bu sana mutlaka duygusal olarak o öfkeli diklikten ziyade süt dökmüş kedi gibi olacak. Aldık, kabul ettik. Peki dişilin yakın olası gelecekte erile ne diyecek? Ben eylem görmek istiyorum diyor. Eylemler istiyorum, evlenmek istiyorum diyor. Evleneceksen gel diyor ya da evlenmek istiyorum ilişkimde diyor. Ama diyor elimiz kolumuz bağlı olduğu durumlar var diyor. Bundan yeniden başlamak istiyorum diyor. Her şeye rağmen. Çünkü çok yıkıldığımız konular var diyor. Artık senin böyle duygusal olarak sen yıkmışsın. Dişil, sen evlenelim diye tutmuşsun, duygusal gel diyor. Diyor ki zaten duygusal geleceğim diyor. Bir kart daha alalım. Aklım kafam karışık diyor. Bu teklifle karışabilirsiniz. Ay dur bakın, ortak bir kartlar alalım. Yani dişile gelecek teklif, aa kaderimsin diyor. Sen benim kaderimsin diyor. Kader bağınız var onunla. O da sen de diyorsun ki her şey evet. Sen dişilliğini kabul edeceksin. O da kaderi sana bağlayacak. Ay çok güzel. Ay aldım, kabul ettim. Kaderinde istediğin her şey olacak dişilim. Sen ne istiyorsan, kaderinde onu istiyorsan o da olacak. Ay bayıldım. Aldım, kabul ettim. Şifa olsun şimdiden. Hoşça kalın.